Merhaba. İnsanlar bazen kendilerini sıkışmış hissedebilirler. Bazen kaygı düzeylerinin çok yüksek olduğunu hissedebilirler. İşte o anlarda beynin ön korteksi hemen devreye giremeyebilir. Beynin ön korteksi ne yapıyordu? Kişinin optimum faydayı sağlayan kararı görmesini ve böylelikle de buna uygun davranışı yerine getirmesini sağlıyordu. Ön korteks nelerle ilgilenir? Mantıkla, kişinin etik değerleriyle, kişinin paradigmalarıyla, yapmak istediklerinin en doğrusu her neyse ona yönelik olan, en iyi hissetmesini sağlayacak olan karar her neyse onu belirleyen kısımdı ve buna yönelik bazı sunumlar yaparak kişinin o yönde ilerlemesini sağlıyordu. İşte böyle anlarda kişinin doğru kararı veremeyeceğini hissedebildiği anlarda ya da doğru olanın ne olduğunu hatırlayamadığı anlarda eğer aklına bazı şeyler gelirse işte o zaman o kişiye yarar sağlayacaktır. Günler önce bir not aldım. Şimdi o notu aktarmak isterim. Sağlıklıysa en zenginlerdendir insan. Mutluluk, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan herkesin hakkı. Bazı insanlar maddi ve veya manevi açıdan zorda hissettiklerinde mutsuz olabilirler. Lakin mutsuzken de geçen bir zaman var. Bazı uzmanlar en büyük yanılgılardan birinin bazı şeylerin hiç geçmeyeceğine olan inanç olduğunu söyler. Nasıl ki mutlu anlar geçip gidiyor, yerini başka anlar alabiliyor, kederler de bir şekilde geçiyor. Hayat bazen inişli, bazen çıkışlı olabilir. Bunu hatırlamakta yarar var. Bazen insan çok çalışır, çok şey yapar ancak bazı şeyleri elde edemez. Çünkü ya bunun mevsimi değildir ya da denklemdeki değişkenlere veya katsayılara göre hareket etmemiştir. Mesela bir denklemde şöyle bir şey vardır. iki x artı üç y artı beş z eşittir bir şey. Kişi için çok zordur iki x'i yapmak. iki x'i yapmıştır. Artı üç y'yi de yapmıştır. Ancak beş z'ye geldiği vakit aman önemli değil, ne de olsa bu böyle böyle olur tarzında düşüncelerle bazen kişi bu kısmı es geçebilir. İşte denklemin gerçekleşmiyor olmasının nedeni bu kısmı es geçmektir. Hayat bazen bazı şeylerin olmaması gerektiğini yahut da size uygun bir yol olmadığını farklı yöntemlerle açıklar. Her zaman bulutlar toplanıp da ince ince yağmurlar yağmaz. Bazen sert poyrazlar da esebilir. Bunu da hatırda tutmakta yarar var. Çünkü herkesin üzerine her kıyafet uymayabilir. Herkes kendine yakışanı yapmaya çalışır. Kendine uygun olan kumaşı seçmeye çalışır. O nedenle bazen neden böyle değil demek Tabii ki doğrudur. Ancak bunun ardından kişinin kendisini kabahatli bulması veya üzmesi yerine bu olayı iyi algılayıp da kişiye uymayacağını veya kişiye en ferahlık sağlayacak olan ortam olmayacağını düşünebilmesi evladır, önceliklidir. Sağlıklı ve mutlu günler.